De bulundu.
Hı hı.
Özel bir takım <clears throat> koleksiyoner, İngiliz koleksiyonerlerin aldığı, topladığı parçalar. Keza bu Enveriye şapka da öyle.
Enveriye.
Evet, enveriye kabalak ismi. Niye enveriye kabalak? Çünkü Enver Paşa aynı zamanda ressam olduğu için bu şapka dizaynını da kendi yapmıştır. Aynı şekilde Enveriye kama da vardır.
Askere mi verilmiş bu?
Tabii tüm askerler bunun çeşitli, evet.
Şöyle mi takılıyor? Şöyle mi?
Evet. Orijinal bir enveriye...
Peki bu yazın ısıtmaz mı hocam çok fazla?
Şimdi şöyle, bunun tabii hem yazlığı var hem kışlığı var.
Hı hı.
Bir de enveriye şapkanın en büyük özelliği şu fonksiyonunun olmasıdır. Taktığınız zaman bir şekilde
Hı. Sizi atkı gibi şey sarıyor mu?
evet, yani kulaklarınızı
Biraz büyük geliyor.
ve boynunuzu bir şekilde ben tabii iyi beceremedim herhalde.
Evet. Kafa biraz büyük. Bu Enver Paşa'nın bizzat çizimi mi?
Evet.
Ve Osmanlı askeri bunu kullanıyor.
Evet. Evet.
Yazlığı ve kışlığı var.
Kullanıyor. Şimdi bu şapkanın tabii ki 10 çeşidi var. Belki 9. Tam şeyini maalesef uygulama nizamnamesini bulmuş değiliz. Bu da başka bir tipi. Bu da subay tipi. İçi de farklı.
Yine Enveriye mi?
Tabii enveriye şapka ama bakın başka tip. Bu tabii niye böyle bir dizayn yapılmıştır? Maalesef ki ham madde eksikliğinden basit ama kullanışlı bir malzeme olarak dizayn edilmiştir. O zamanki şartlarda bırakın miğfer yapmayı, kumaş bulmakta bile zorlanan Osmanlı için kolay, pratik bir malzemedir. Ha, savaşın ilk anlarında